Kripto Master. Merhaba arkadaşlar, Kripto Master YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine harika bir video içeriğiyle sizlerleyiz arkadaşlar. Ee, beş yüz X kaldıraçı destekleyen B T C C Exchange'in tanıtımını sizlere yapacağız. Yeni kullanıcı ödüllerinden bahsedeceğiz. Nasıl kayıt olunur onu göstereceğiz arkadaşlar. Ee, aramızda bu tarz kaldıraçlarla ilgilenen takipçilerimiz de olduğunu düşündüğüm için bu videoyu geç-, e, çekme ihtiyacı duydum arkadaşlar. Ee, biz bildiğiniz üzere Kripto Master kanalı olarak kriptoda hem testnet hem airdrop, Ee, kısacası kriptoya dair her şeyin paylaşımını yapıyoruz. Eğer sizler de kriptoya dair bir merakınız varsa ve bunu gidermek istiyorsanız bizleri hem YouTube hem de Telegram kanalımızdan sıkı takip alarak, e, giderebilirsiniz. Telegram kanalımızda yatırımlı yatırımsız kazançlarımızı paylaşarak, sohbet grubumuzda da istişare ederek hem yeni arkadaşlıklar kurarak hem de yeni projeler elde ederek güzel kazançlar elde ediyoruz. Sizleri de sohbet grubumuza bekleriz arkadaşlar. Şimdi borsamıza geçelim arkadaşlar. Sınırlı süreli, e, yeni kullanıcı ödülleri bizleri karşılıyor arkadaşlar B T C C Exchange'imizde. Onu da şöyle görebilirsiniz arkadaşlar. E, yeni kullanıcı ödülleri şöyle on bin elli beş dolar değerinde. Sadece kayıt olarak otuz dolarlık bir U S D T kuponu veriyorlar. Tabii ki de bu kuponların kimisi çekilebilir oluyor, kimisi çekilemez oluyor arkadaşlar. E, çekilemez o-, çekilemez olan kuponlar arkadaşlar borsadaki yaptığınız işlem ücretlerinizi kesintilerini, e, sizin ana paranızdan sağlamaması adına yapılan kuponlardır arkadaşlar. Örnek veriyoruz, bin dolarlık bir alım satım yaptınız. Bunu herhangi bir borsada yaparsanız sizden bir dolara yakın bir ücret kesecektir. Bu borsada bu kuponlar o, e, o ücretleri sizden kesmemesi için e, gidermiş oluyor arkadaşlar. Peki buradaki nakit ödüller nedir veya ne kadar kupon alırız? Bunları sizlerle beraber bir görelim arkadaşlar. Ondan sonra borsamızın diğer özelliklerine bakalım. İşte beş yüz X kaldıraçı hangileri destekliyor vesaire, farklı etkinlikleri var mı, bize kazandıracağı yerler neresi, onları anlatacağız arkadaşlar sizlere. Mesela ilk para yatırması varmış. yedi gün içinde beş yüz U S D T veya daha fazla para yatırma hacmine ulaştıktan sonra yirmi dolarlık bir, e, alım satım fonu veriyormuş arkadaşlar. Şöyle aşağı inelim. Bu alım satım fonlarını da şuradan görebilirsiniz. Bakın kuponlar sekmesinde mesela ben şu anda hiç para yatırmadım. Ben kırk U S D T'lik bir alım satım fonu kazandım. Yani bu borsada bin dört yüz dolar değerinde, ay pardon dolar dedik, T L değerinde <laughs> dolara alışmışız. Fee ödeyebiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. iki yüz U S D T veya daha fazla para yatırma işlemi yapın diyor arkadaşlar. beş dolarlık alım satım fonu, yine beş dolarlık da direkt cash kupon veriyor arkadaşlar. Yani iki yüz dolar yatırdınız, bunu iki yüz beş dolar olarak direkt çekebilirsiniz arkadaşlar. İlk takas işleminizi yapın, beş U S D T kupon diyor arkadaşlar. Burada da beş dolar bizlere veriyor. E, yirmi U S D T kuponu kazanmak için ilk işleminizi yedi gün içinde yaptığınızda yirmi U S D T'lik bir kupon daha alıyorsunuz arkadaşlar. E, borsanın kuponları bitmiyor. Bol bol kupon dağıtıyorlar, öyle söyleyeyim sizlere. otuz U S D T alım satım fonu almak için de otuz gün içinde kümülatif olarak iki bin dolardan Daha fazla para yatırın diyor arkadaşlar. E, iki yüz on U S D T alın diyor mesela burada da on U S D T alım satım fonu ve iki yüz U S D T kupon almak için arkadaşlar kümülatif olarak beş yüz bin U S D T veya daha fazla hacim işlemi yapın. Bu çok basit arkadaşlar. Stabil parite bulun. E, beş yüz x kaldıraçı desteklesin. yüz dolar beş yüz x bitti abi. beş yüz bin doları çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü borsamız beş yüz x kaldıraç destekli ve bu etkinlikler bu şekilde artıyor kuponlar arkadaşlar. Buradan hangisi sizin e, işinize yarıyorsa bunları yapıp ekstra kazançlar borsamızdan sağlayabilirsiniz arkadaşlar. E, ben şu anda bu kadar almışım. Mesela farklı etkinlikleri nelerdir sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Buraya anlattık. Avantajlar kısmından kampanyalar kısmına geliyoruz arkadaşlar. Yeni kullanıcılar özeli anlattık. İşte şu ikisine bakmadım. Şuna bir baktım arkadaşlar. Çevirerek buradan on bir dolarlık bir yine ekstra kupon aldım arkadaşlar. Onu da şöyle tıkladığımızda güncellenecektir büyük ihtimal. Bakın gördüğünüz üzere kırkta kırk bir oldu arkadaşlar. Onu da buradan çark çevirerek alabilirsiniz. Ondan sonra B T D C'yi X'ten takip ederek on U S D T ödül de kazanabilirsiniz arkadaşlar. Takip ediyorsunuz. U I D'nizi ve ekran görüntünüzü atıyorsunuz ve sizlere on dolar hediye veriyorlar arkadaşlar. E, kayıt olmamızı anlattık. K Y C kısmına gelirsek kimlik doğrulama sekmesi de burada. Borsada herhangi bir işlem yapmanız için kimlik doğrulamanız da şart arkadaşlar. Ve kimlik doğrulama da çok hızlı bir şekilde yapılabiliyor bu arada. Ben on dakika falan sürmedi yani benim kimlik doğrulamamın onaylanması. Yani borsamız yeni bir borsa bu arada. Para yatırmayı zaten biliyorsunuz, anlatmama gerek yok ama bilmeyen arkadaşlar için Telegram kanalımızda ben ve takipçilerimiz olsun sizlere her zaman destek vermekten mutluluk duyarız. Şimdi piyasalar sekmesine gelelim arkadaşlar. Şöyle bir B T C paritesi üst, e, üstünden bir bakalım kaç x'e kadar kaldıraç verebiliyor bizlere. Gördüğünüz üzere arkadaşlar beş yüz x'lik kaldıraçımız sizlere bekliyor. Örnek veriyorum, B T C'nin buradan döneceğini düşündünüz. on dolarlık bir e, beş yüz x'lik işlem açabilirsiniz arkadaşlar. Kulağa çok çılgınca geliyor. <laughs> Çünkü yüz x'te bile hani yüzde sıfır nokta birlik oynamayla patlatabildiğini düşünürsek beş yüz x'lik bir kaldıraçınızın tuttuğunu düşünün arkadaşlar. Çok ciddi miktarda kazançlar ufak paralara kazanabilirsiniz. O yüzden sizlere bu borsayı çe-, e, tanıtmak istedim. Ufak bakiyelerle güzel kazançlar elde edin istiyorum arkadaşlar. E, başka şöyle bir tanıtmayı kaçırdığımız bir şeyimiz var mı arkadaşlar? Bir arkadaşınız, yani referans olayına pek girmeyeceğim arkadaşlar ama yine de bakmak isteyen arkadaşlar buradan referans olayına da bakabilir. E, gerekli hacim sağlayacak güzel projeler borsamızda mevcut bu arada arkadaşlar. Ürünlerimizi keşfedin, futures işlemler. E, bu arada copy trade özelliği de var arkadaşlar. Buradan işle, e, birinin trade'ine güvendiniz mesela, örnek veriyorum. Futures işleme girelim. Dediniz ki bu adam güzel kazanıyor. Abi ben bunu bir hafta takip ettim, bir hafta boyunca. Ben bunun işlemine kopyalamak istiyorum. Yani şöyle yapmak istiyorum. Yatırım yapmak istiyorum bir nevi bu yatırımcıya. Bu yatırımcı mesela bizlere arkadaşlar otuz günde yüzde ellilik bir kar getirmiş. Bu da güzel bir oran. Ben buna kopyala diyorum arkadaşlar ve işlemimi yapmış oluyorum. Ne kadarlık U S D T yatırmış Yatırmak istersem yatırıyorum. Adam da kazanıyor veya kaybediyor. Tamamen ona kalmış. Futures işlemi de gösterdik arkadaşlar sizlere. Ha bu arada Android olsun, işte Google Play, App Store olsun, e, bir app'i de var arkadaşlar. Bunu indirip de bunları telefon üzerinden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada zaten bir ta-, e, tanıtım şeyi de var, videosu da var. Bunu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sıfır fee demişler bu arada. Çok iyi. Yüksek likidite güvenilirlik önceliğimizdir ve iki bin on bir yılında kurulmuş diyor arkadaşlar. Bizler yeni yeni artık böyle herkese duyurmaya çalışıyoruz. Ee, güncel son haberlerden de bakın bahsediyorlar. İşte Bitcoin yeni rekor seviyesine ulaştı, Trump'ın konuşması vesaire. İşte F B I'nin Satoshi Nakamoto kayıtlarına göre sessiz kalıyor vesaire haberleri de sizlere haberdar ediyor. Destek merkezi canlı sohbeti de mevcuttur arkadaşlar. Gerekli diğer borsa linklerini de buradan görebilirsiniz. Diğer videolarımıza da göz atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar diliyoruz arkadaşlar.